Herkese merhaba. Bugün sizlerle piyasadaki en popüler kablosuz kulaklık modellerinden üçünü karşılaştırıyoruz. Redmi Buds beş Pro, Huawei FreeBuds altı i ve Anker Soundcore P üç. Bu kulaklıklar hem fiyatları hem de sundukları özelliklerle en çok tercih edilen kulaklıklar. Peki hangisi daha iyi? Bu kulaklıkların arasından Huawei FreeBuds altı i çıkalı birkaç ay oldu ama diğerleriyle hem fiyat hem de deneyim olarak da aynı seviyede olduğunu düşündüğümden listeye eklemek istedim. Bu arada bu kulaklıkların hepsine açıklamaya bıraktığımız hepsi burada linkinden ulaşabilirsiniz. Tasarımından ses kalitesine, pil ömründen gürültü engellemeye kadar hepsini karşılaştıracağız. Hadi başlayalım. İlk olarak tasarımından başlayalım. Redmi Buds beş Pro sade ve kompakt bir tasarıma sahip. Alt tarafında şarj girişi var. Kulakta rahat duruyor ve uzun süreli kullanımda rahatsızlık yaratmıyor. üç renk seçeneği var. Siyah, beyaz ve bu yeşilli morlu benim en favorim olan renk. Anker Soundcore Life üç ise diğerlerine göre daha böyle bir elegant bir tasarıma sahip. İçine açtığımızda böyle kulaklık ışıklandırması var. Kutunun üzerinden şarj durumunu takip de edebiliyoruz. dört tane de renk seçeneği var. Siyah, krem, açık mavi, lacivert ve kırmızı. Huawei FreeBuds altı ise yine böyle zarif ve şık bir tasarıma sahip. Yine alt tarafında şarj girişi var. Hafif yapısıyla kulakta neredeyse yokmuş gibi bir his veriyor. üç tane renk seçeneği var. Mor, beyaz ve siyah. Ses kalitesine geldiğimizde her üç kulaklık da biraz da olsa farklı deneyimler sunuyor. Redmi Buds beş Pro on bir milimetrelik dinamik sürücülerle geliyor ve dengeli bir ses profili sunuyor. Baslar güçlü ancak yani mid ve tizlerde biraz eksik kalabiliyor. Onun dışında L D A C kodek desteği ve Hi-Res ses sertifikası mevcut. Huawei FreeBuds altı i'de ise on bir milimetrelik dört mıknatıslı sürücüleriyle daha derin baslar ve net tizler sağlıyor. Müzik dinlerken her ayrıntıyı duyabiliyoruz ve o da genel olarak dengeli bir performans sergiliyor. Bu modelde de L D A C kodek desteği ve Hi-Res sertifikası mevcut. Anker Soundcore P üç ise on bir milimetrelik sürücüler ile geliyor ve bu model güçlü bas performansıyla biliniyor. Özellikle bas ağırlıklı müzikler dinlemeyi sevenler için ideal. Tizler ve midler de fena değil ancak baslar biraz daha baskın. L D A C kodek desteği ve Hi-Res sertifikası yine bu modelde de mevcut. Ses seviyesi yüksekliği olarak en çok tatmin olduğum önce Anker sonra Huawei ve Xiaomi oldu. Ben Anker'in Liberty dört N C modelini daha önce deneyimleme fırsatı bulduğum için de Anker'in bu modelinde yine tatmin olduğum bir performansla karşılaştım. Ki gerek sürücüleri, bas performansı, ses seviyesi olsun, ses performans testlerinde daha önde bir sonuçla çıkmış oldu benim için. Ama farklar gerçekten öyle yani hissedilir aman dünyam değişti boyutlarında değil. Gürültü engelleme özellikleri bu üç modelde de mevcut.
Ancak aralarında bazı farklar var. Redmi Buds beş Pro gürültü engellemede iyi bir performans sunuyor. Dışarıdaki sesleri büyük ölçüde kesebiliyor. Yani özellikle ofis ya da toplu taşıma gibi ortamlarda çok işlevsel. Huawei FreeBuds altı i'de ise yapay zeka A N C mevcut. Gürültü engelleme özelliği özellikle dış seslerin yoğun olduğu, yani kalabalık yerlerde çok etkili. Ayrıca ortam moduna geçiş yaparak dış sesleri de duyabiliyorsunuz. İki tane modu var. Dış farkındalık ve gürültü engelleme modunu aktifleştirebiliyorsunuz. Anker Soundcore P üç ise A N C konusunda iddialı. Yani üç farklı gürültü engelleme modu sunuyor ve her bir mod farklı çevrelerde kullanılabiliyor. Ulaşım modu, iç mekan ve dış mekan modu. Şeffaflık modu sayesinde de kulaklıkları çıkarmadan çevrenizdeki sesleri duyabiliyorsunuz. Gürültü engelleme performansı özellikle metro gibi gürültülü ortamlarda çok iyi. Genel olarak gürültü engelleme performanslarını da günlük hayattaki senaryolara göre hepsini birbirine yakın buldum. Yani gürültülü ortamlarda bile müzik dinleme keyfinizin bu kulaklıklarda bölünmeyeceğine emin olabilirsiniz. Ama tabii ki de bir de mikrofon testi yapalım.
Arkadaşlar şimdi dış ortama geldik mikrofon testi için. Şu anda taktığım kulaklık Anker P üç modeli. Dış ortama gelmemin sebebi dışarıda şu anda bir rüzgar var. Arada yanımızdan motorlar geçip gidiyor. P üç modeliyle konuştuğunuz zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidiyor. Sıradaki kulaklığımız Redmi Buds beş Pro. Yani sesimi şu anda Redmi Buds beş Pro üzerinden duyuyorsunuz. Telefon görüşmesi yaptığınızda sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Siz Xiaomi'nin ses performansını nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyoruz. Şimdi sıradaki kulaklığımızı incelemeye geçelim. Şimdi de testini yaptığımız Huawei FreeBuds altı ile sesimi duyuyorsunuz. Telefon görüşmesi yaptığınızda sesim karşı tarafa Huawei üzerinden bu şekilde gidecek. Şu anda hatta bir motor geçiyor. Etrafta ara ara bana gelen insan sesleri var. Bunlar size nasıl gidiyor bilmiyorum ama karşı tarafa sesim bu şekilde iletilecek.
Arkadaşlar şu anda stüdyoya geri döndük. Çünkü ikinci mikrofon testimizi yapmak istiyorum. Arkada bir trafik gürültüsü açtım. Şu anda beni Hindistan'da gibi hayal edebilirsiniz. Arkada gürül gürül sesler geliyor.
Ve şu anda sesimi Anker P üç kulaklıktan duyuyorsunuz. Gürültü size nasıl geliyor bilmiyorum ama arkada gerçekten yüksek sesli bir trafik gürültüsü var. Telefonla konuştuğunuz zaman karşı tarafa sesiniz bu şekilde gidecek. Ben şu an hatta gürültüden kendi sesimi duymakta bile zorlanıyorum. Diyelim ve bir sonraki kulaklığa geçelim. Redmi Buds beş Pro üzerinden sesimi duyuyorsunuz. Karşı tarafa sesim bu şekilde gidecek. Sanki bir caddede üst geçitten geçiyormuş gibi hissediyorum şu anda. Böyle bir ortamda telefonla konuşacak olsanız sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Ve şimdi sıradaki kulaklığı deneyelim. Ve testimize şu anda Huawei FreeBuds altı ile devam ediyoruz. Ben üst geçitten geçmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda gürültüyü duymaya devam ediyorsunuz. Sesimi bu şekilde duyuyorsunuz. Eğer biriyle konuştuğunuzda, bir çağrı yanıtladığınızda karşıya sesiniz bu şekilde gidecek ve mikrofon testimiz de bu son testte sona eriyor. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Mikrofon testinde sizce kim daha önde tamamladı?
Ve stüdyoda anlatıma devam edelim.
Gelelim pil ömrüne. Kablosuz kulaklıklarda en önemli faktörlerden birisi. Redmi Buds beş Pro tek şarjda on saat kullanım sunuyor. Şarj kutusuyla birlikte toplamda otuz sekiz saate kadar da çıkabiliyor. beş dakikalık bir şarjla iki saate kadar da müzik dinleyebiliyorsunuz. Hızlı şarj özelliği de mevcut. Huawei FreeBuds altı ise A N C açıkken altı saat, A N C kapalıyken ise yedi buçuk saat kesintisiz kullanım sunuyor. Şarj kutusuyla bu süre toplamda otuz beş saat oluyor. on dakikalık bir şarjla da dört saatlik bir dinleme yapabiliyorsunuz. Hızlı şarj özelliği yine mevcut. Anker Soundcore P üç ise A N C kapalıyken tek şarjla yedi saat, şarj kutusuyla birlikte toplamda otuz beş saate kadar pil ömrü sunuyor. Hızlı şarj özelliği sayesinde on dakikalık şarj ile iki saatlik kullanım elde edebiliyorsunuz. Ayrıca hem hızlı şarj hem de kablosuz özelliği de mevcut. Pil ömrü üç modelde de günlük kullanım için yeterli pil performansını sunuyor. Ya sadece kablosuz şarj özelliği açısından Anker biraz önde. Yani Redmi Buds beş Pro'da da dinleme süresi açısından diğerlerinin önünde. Bağlantı konusunda üç modelde de Bluetooth beş nokta iki görüyoruz ve oldukça stabil bağlantılar sunuyor. Telefon ile eşleşme hızlı, yani kesintilerle de hiç karşılaşmadım. Bu kontroller aracılığıyla da müziği durdurmak, şarkı değiştirmek ve aramaları yanıtlama açısından bayağı kolaylık sağlıyor. Ekstra özelliklere baktığımızda da hepsinde çift cihaz bağlantı özelliği bulunuyor. Redmi Buds beş Pro ve Huawei FreeBuds altı i'de I P elli dört toza ve suya karşı dayanıklılık mevcut ve Anker Soundcore P üçte ise I P X beş sertifikası mevcut. Kızılötesi algılama sensörleri sayesinde de kulaklığı çıkardığımızda müzik duruyor, taktığımızda da devam ediyor. Bağlantı ve kontrol kolaylığı açısından bence benzer seviyedeler. Uygulamalarını da değerlendirmeye geçmek istiyorum. Öncelikle kulaklık ayarlamaları yapabilmek için Anker'de Soundcore, Huawei'de A I Life ve Xiaomi'de ise Xiaomi Earbuds uygulamalarını indirmeniz gerekiyor. Soundcore uygulamasının içerisinden kulaklık şarj durumu, özelleştirilmiş equalizer ayarları, gürültü engelleme kontrolleri ve cihaz yazılım güncellemeleri gibi özellikleri görebiliyoruz. Huawei'in A I Life uygulamasında ise kulaklıklar dahil olmak üzere çeşitli Huawei cihazları için kişiselleştirme seçenekleri sağlayabiliyor. Yani gürültü engelleme ayarları, ses profilleri ve cihaz güncellemeleri yapılabiliyor. Xiaomi Earbuds uygulamasında da diğer markaların uygulamasında olan her şey mevcut. Onun dışında ses efektleri bölümü var. Oradan boyutlu ses ayarlarından equalizer ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Gelelim fiyatlarına. Redmi Buds beş Pro'da fiyat ortalaması iki bin beş yüz T L. Anker Soundcore P üç fiyatı ise yine ortalama iki bin sekiz yüz T L. Son olarak Huawei FreeBuds altı ise yine iki bin beş yüz T L'ye bulabiliyorsunuz. Açıkçası özellik olarak gerçekten birbirine yakın, yani birbirinden çok küçük farklarla öne çıkan özelliklere sahipler. Son karar yine sizin tercihlerinize kalıyor. Genel itibariyle bu ürünleri aldığınızda sizi memnun edecek fiyat performans ürünleri. Ürünlere ve daha fazla fiyat performans kulaklığa göz atmak isterseniz açıklama kısmına bıraktığımız hepsi burada linkine ulaşabilirsiniz. Umarım karar almanıza da yardımcı olmuşumdur. O zaman videoyu kapatalım ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.